Merhaba arkadaşlar. Bugün etsiz çiğ köfte yapmayı deneyeceğiz. Tekrardan söylüyorum, bu sefer başarılı olursak izleyeceğiniz, başarısız olursak hiçbir zaman izleyemeyeceğiniz bir video daha geliyor. İlk defa deniyoruz çiğ köfte yapmayı. Canımız istiyordu. Dışarıdan da yemek yemek istemediğimiz için evde deniyoruz. İnternetten Derya'dan Sunumlar diye bir Instagram sayfasından aldım bu tarifi. İnşallah başarılı olur. Size de bir seçenek, alternatif olur. 4-5 adet yeşil soğanı ince ince kıyacağız arkadaşlar. Olabildiğince ince kıymaya çalışın. Dediğim gibi bu bir yoğurma üzerine yemek olduğu için mümkün mertebe her şey küçük olursa daha çabuk kaybolur. Üstüne bir tutam da maydanoz. Olabildiğince ince kıyıyorum yine. Şöyle bir dolu yemek kaşığı biber salçası. Şöyle arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığına yakın isot. Acıyı sevme oranınıza göre isotu düşürebilirsiniz ya da arttırabilirsiniz. Baharat olarak bunları kullanıyoruz. Bunları ek listede köfte baharatı da var ama bizim elimizde şu an yok. Bir de ben bu kadar aramadan sonra köfte baharatının çok şart olduğunu düşünmüyorum. Gene de deneyimleyip tadına bakarak size ne kadar lazım olup olmadığını da söyleyeceğim.
Listede 250 gram da domates rendesi yazıyor. Benim şu an elimde bir konservem var. 200 gram kadar. Bunun üzerine bir domates daha rendeleyeceğim. Malzemelerimi tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yayvan bir tabağım var. Ben marullarımı çok daha önceden yıkanmış bir şekilde kaldırıyorum. Bu koronadan dolayı biliyorsunuz sürekli sirkeli sularda ellerimiz. O yüzden hazır bir şekilde hemen ekleyeceğim buraya marullarımı. Evet arkadaşlar, malzemeleri böyle yer sofrası kurduk. Buraya getirdik. Şimdi eşim çiğ köfteyi yapmaya başlayacak. Maydanoz, şöyle göstereyim. Maydanoz ve taze soğan haricinde bütün malzemeleri kabın içine koyacağız. Burada 2 su bardağı köftelik bulgur var. Esmer bulgur yazıyor listede. Siz bulursanız esmer bulgur da güzeldir. Şimdi burada bütün malzemeleri tek tek ekleyeceğiz.
Evet. Hayatım boyunca ilk yoğurma tecrübemi bir çiğ köfteyle yapacağım aklıma gelmezdi. Bir çimento harcı yapmak gibi düşünüyorum. Önce ortasını açıyorum. Biraz su ekliyorum. Su dediğimiz domates sosu. Bildiğimden değil ha. Konuşmuş olmak için konuşuyorum bu arada. <laughs> Haberiniz olsun. Soğan sarımsak doğramıştı eşim. Onları koyuyorum biraz. Biraz yağ koyacağım üstüne. Bunları biraz yoğurup eklemeye devam edeceğim. Bunlar tamamen benim doğaçlama hareketlerim. Bunların hiçbiriyle ilgili bir fikrim, bir bilgim, bir görüntüm, bir izlemem, hiçbir şeyim yok. Tamamen doğaçlıyorum. Biraz tuz. Bu tuz çok gelir mi acaba? Emin olamadım. Biraz pul biber.
Eşim buradan ekol işareti yapıyor hepsini dök diye. <laughs> Hepsini dökmen lazım diyor. Oradan ekol yapıyor. <laughs> Tamam canım, eşimi yıkacağım ama birazcık şey yapayım. Sonra hepsini bir boca edeceğim. Olduğu kadar olmadığı kader diyoruz.
Bu arada bizim bu tepsimiz çiğ köfte tepsisi. Benim çeyizimde vardı. O yüzden onu kullanıyoruz bize kolaylık olsun diye. Bunun dibi tırtıklı olduğu için köftenizi yaparken ona sürttüğünüzde sizin gücünüzden daha çok köfte kendiliğinden daha çok yoğruluyor, yani öyle söyleyeyim. Gücünüzü bu kadar çok etkilememenize yarıyor. Ama bir tavsiyem daha var. Siz de mutlaka evdeki beylerinize ya da eşlerinize denetin bunu. Çünkü daha çok erkek kol kası istiyor bu yemek.
Yarım limonun da suyunu ekledik. Bence limon suyunu biraz arttırabiliriz. Çünkü 2 bardaktı bulgur, 4 bardağa çıkardık. Gerçi limonu sonrasında yerken üstüne de ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yoğurmaya devam ediyorum. Ve yaklaşık 20 dakikadır yoğuruyorum. Ve başlangıcından itibaren şu anda bu halde. Birazdan maydanozunu ve taze soğanını ekleyip biraz da öyle yoğuracağım.
Benim gibi çiğ köfteyi hiç yapmamış veya ilk defa yapanlar için yoğurma işleminin ne kadar süreceğiyle ilgili bir küçük ipucu vereyim. Tadına baktığınızda bulgurun tadını alıyorsunuz. Yani çiğ olarak alıyorsunuz. Hem kıtır kıtır alıyorsunuz hem de tat olarak alıyorsunuz. Bulguru çiğliği gidene kadar, sertliği gidene kadar yoğurmaya devam edeceğiz. Ve maydanozuyla soğanını o zaman ekleyeceğiz. Bir müddet de öyle karıştırdıktan sonra çiğ köftemiz yemeğe hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar. Oy. Yaklaşık <clears throat> yarım saattir şu şekildeyken yoğuruyorum. Yani bu kalınlık değil, pardon, bu katılıktayken yaklaşık 20 dakikadır yoğuruyorum. Artık maydanozunu ve taze soğanını ekleyip karıştırmaya devam edeceğim.
Yok.
Şu an çiğ köfteye sağ solu girişmiş durumdayım.
<laughs> Canım mı sıkıldı? Öfkeden kuduruyor musun? Hemen çıkar eline.
Evet sevgili dostlar. Çiğ köfte yoğurma işlemimizin sonuna geldik. Sanırım bakalım. Çiğ köftemiz gayet iyi oldu.
Şahane.
Tam bir çiğ köfteyi sever olarak hemen hemen yemediğim marka kalmamıştır. Kendi markamı şu andan itibaren ilan ediyorum. Meşhur çiğ köfteci Samet Usta çiğ köfteleri piyasaya girmek üzere arkadaşlar. Bayilikler için lütfen benimle irtibata geçin. <laughs> Evet. Son haliyle birazdan sunum tabağını göstereceğiz. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Esen kalın.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.